Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte yeni bir bölümden daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bunun saatte ne yapacağımızı diye sorarsanız arkadaşlar, diğer bölüm anlarsınız arkadaşlar. Zaten sabah arkadaşlar, size söylemiş olayım. Arkadaşlar hemen şuradan karakterimizi alalım. Daha doğrusu ben almadım <laughs> arkadaşlar. Fang kaç kupa yaptım ben bilmiyorum arkadaşlar, hatırlamıyorum. Gece birkaç kupa yapmıştım yani hatırlamıyorum pek. Kaç kupa yani arkadaşlar size söyleyeyim ki yani haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar oyunumuza geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu öldüreceğiz. Bu boss 1 vs 1 atacağız. Adam ol boss. Var ya takipçilerim var ha. Seni öldürürüm. Gel buraya. Ay kaç canımı götürdü. Yok artık. Kaç. Eyvah. Ağzımın içine vurdular ya. Bu ne? Çok kötü. Arkadaşlar baba prolarım hemen direkt. Adam mısın? Yolun ortasına bekliyorum o zaman. Ha, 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 ha. Kafanı böyle yersin. Tekmeyi. Ani son sesle gazlıyorum <laughs> galiba ben. Gaza geldim. Neyse hemencik şunu öldürelim. Cidden ölmemi beklemiyordunuz değil mi? Ya arkadaşlar oyun işte çok zor ya. Yani ben bu kadar seviyeye geldim ama yani kendimden ki güvenemiyorum. Ben bundan kaçıyorum arkadaşlar en iyisi. Yapacak bir şey yok çünkü zehir atıyor bildiğiniz.
Arkadaşlar Kenji'ye ne olmuş bildiğiniz baksanıza. Şeytanlar melekler etkinliği geldi arkadaşlar. Brawl Stars yazarsanız direkt çıkar arkadaşlar. Yükleyin kesinlikle arkadaşlar, çok güzel bir oyundur. Aa, arkadaşlar şu mızraklar gitsin bir. Şimdi ağzına ağzına tekmeyi koyacağız. Arkadaşlar o bin can mı nedir? Eyvah, ben hemen yedim arkadaşlar ya. Ben şurada saklanacağım. Arkadaşlar arkadaşım bana yardım etti. Ay zehirlendim ya. Arkadaşlar ya. Oy, işte bu birazcık fena oldu. Oğlum orada boş boş bekleme, öleceksin. Frank sen ne yapacaksın ona? Sen bir devsin, akıllan yani. O büyücük bir şey. Daha doğrusu içinden geçiyor senin. Kaçıp gitsene. Baga girdi, çok güzel. Baga girerse çok güzel olur. Hayır, zehirler bana yaklaşacak. Ağzına ağzına vuracağım. Ağzına ağzına vuracağım. Ağzına ağzına vuracağım. Kunduz musun, hayvan mısın belli değil. Kardeşim sen kaç can götürüyorsun? Şu zehirli mızraklardan da hayır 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 ya, hayır hayır hayır. Asla olmaz, hayır. Aa! Arkadaşlar öldük. Cidden de çok beklerdiniz değil mi benim ölmemi? O kadar güzel öldüm ki arkadaşlar size <laughs> söyleyemem. Mis gibi öldüm vallahi. Ben bir salak mı arkadaşlar? Yok artık beni mi görmüyorsun? Oğlum bak buraya şeyle geldim, bana artistlik yaptın, beni öldürdün. Bir de üstüne yemin hadi. Cidden de Frank'le de öldüremeyecek miyim seni? Abicim bana bir izin verseydin bir dakika otur ama.
Oh, çok az canım var. Artistlik yapmayacaktım, ne oldu? Hani artistlik yapacaktım? İşte ağzına ağzına böyle geçerim içinden. Kalbini de alırım daha iyi. Hayır, hayır, hayır. Öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Ya arkadaşlar, kaybettim. Yeah. Bakın arkadaşlar ya. Yenilmiş. Yok artık ama. Herkesin ağzını burnunu kıracak bir karakter. Bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Arkadaşlar, ben hiç doğru düzgün karakter yok yani. Düşünün mü? Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.